Hadi yapıştır. Elini sürme. Buraya yapıştır hadi oğlum. Aferin. Evet, çok güzel oldu.
Anne.
Arkadaşlar bakın nasıl yaptık. Bantladık şimdi. Bu kalan topları da yapalım mı Mert Celal?
Bu kadar yap.
Tamam. Bunları da bunun etrafından yapalım. Tamam mı?
<laughs> Geldi.
Güzel oldu mu? Evet, çok güzel oldu. Her yerini böyle yapıştırdık. Şimdi bu kalan topları da yapalım.
Havuz yani havuz.
Evet, havuz oldu. Bekle, rengarenk bir havuz olacak. Daha da güzel olacak bu elimdeki koli bandıyla. Bekle.
Bak çalışıyor.
Arkadaşlar biz yaptık, bitirdik bakın. Şöyle göstereyim size. Aa, düştü bir tane. Bakın yapıştırmıştık ama bir tanesi düştü. Dur onu takalım. Onu düştüğü yere takalım.
Düştü yere.
Evet bakın yapıştırdık hepsini bakın. Top havuzu oldu. Top havuzu yaptık Mert Celal biz.
Anne.
Bakın arkadaşlar bütün topları yapıştırdık. <laughs> Düşmüyorlar. Mert Celal gördün mü? Şimdi buradaki arabalar bu topu havuzun içine girecekler. Burada yüzecekler. Hadi sarı araba sen top havuzun içine gir. Orada kalsın şimdi Mert Celal. Orada kalsın. Sıra mavi arabada. Sen de gir bakalım. Pembe araba sen de gir. O Thomas sen de gir bakalım. Kırmızı itfaiye sen de gir. Mavi jip sen de gir. Aa sen neredesin? Çekici Tom sen de gir bakalım. Sen de gir bakalım. Senin yerin burası olsun. Şimdi bunlar ah burada kaldı. Burada ne kaldı Mert Celal? Kırmızı araba kaldı. Hepsi şu an havuzdalar. Hadi bunları düzeltelim.
Bu ne?
O bir tane adam. Küçük. Küçük adam.
Bak.
Evet.
Bu ne?
Arabalar burada banyo yapıyorlar. Şık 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 şık. Evet, top havuzun içinde çok sevinçliler. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Yüzüyorlar Mert Celal bak. Uuu, yüzüyorlar. Wow, çok eğlenceli. Çok mutlular Mert Celal. Adam da girdi. Adam da şurada otursun. Onları gözetlesin. Koruma olsun. Bu da bunlar bence bunları var ya bir yer ayarlayalım Mert Celal.
Anne.
Efendim bak mavi jip burada olsun.
Anne. Anne.
Efendim oğlum.
Oy.
Oy eline mi yapıştı, ver bana. Şuraya koyalım. Ee Mert Celal. Ben şuraya diyorum ama sen yok diyorsun. Bu burada kalsın. Orada mı kalsın? Pembe. Pembe nereye gitsin? Pembe burada olsun.
Bu güzel koy.
Oraya mı? Tamam Mert Celal oraya dedi arkadaşlar.
Hmm, hangisi?
Maviyi nereye koyalım?
Ha.
Evet başka?
Buraya.
Ama hepsini aynı yere koyma bence.
Bir.
Tamam, o da orada güzel. Başka?
Bir.
Hmm, o da güzel.
Bakın.
Başka çevirelim.
Bak.
Adam, adam burada kalsın. Şöyle olur mu? Allah, düştü adam.
Bak.
Başka ne var? Çekici Tom. Bak şurada itfaiye jip var Mert Celal.
Bu.
Hadi al onları.
Finish.
Thomas yamuldu. Eyvah, Thomas yamuldu. Kurtar. Tamam.
Oh, şurada mani tabii.
Tamam. Bakın arkadaşlar, arabaları hepsini dizdik. Şu an.
Oh.
Denize atlayacaklar. Top havuzun içine atlayacaklar.
Bak kulaya eksik.
Aa, yok tamam, böyle iyi iyi sağlam.
O buraya eksik.
Tamam, sonra tıkarız anneciğim. Hadi atlıyoruz. Hadi havuzun içine atlayalım Mert'le. Hepsini havuzun içine atalım. Hadi bir, iki, üç atla. Aferin aferin. Havuzun içine atlıyorlar. Ha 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 diyorlar.
Oh.
Düştü mü?
Düştü.
Adam düştü. Başka?
Oh.
Evet, şimdi şık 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 banyo yapıyorlar. Bıcı bıcı yapalım. Mis gibi kokalım. Bıcı bıcı yapalım. Mert Celal. Şimdi bunlar çok yoruldular. Bunlar dinlensinler. Hadi bakalım. Havuzun içinde şöyle dinlenin. Şöyle yatın hadi. Uykuları gelmiş Mert Celal, uyuyacaklarmış. Hadi uyuyun. Hadi size iyi geceler. Güzel arabalar. Size iyi geceler. Aa, sen çok büyüksün. Sen burada kal. Çekici Tom sen gel bakalım. Evet, Çekici Tom oldu oraya. Hmm, adam seni nereye koyalım? Sen burada onları gözetle. Tamam mı?
Hı?
Sen de şuraya gel küçük jip. Aa Thomas, senin yerin neresi olsun? Sen de burada kal. Sarı jip sen nerede kalacaksın? Sen de burada kal. Bütün arabalar şu an uyuyor Mert Celal. Şşş, sessiz olalım. Arabalar uyusunlar, dinlensinler. Çok yoruldular.
Ay sabah oldu.
Sabah mı oldu?
Sabah oldu. Bak.
Şu an akşam oldu onlar için. Uyusunlar bak, adam nöbet tutuyormuş şu an bak. Adam nöbet tutuyor Mert Celal.
Aa uyan.
Uyansınlar mı? Hadi uyandır onları. Kalkın de.
Kalkın. Bu mani mani. Kedidi.
Hı hı.
Kedidi anne.
Çekici.
Oh.
Bak daha var.
Oh, gel.
Tom var.
Hadi. Hmm. Oh. Bak kuyuya.
Şimdi onları sıraya diz. Aa Mert Celal, onları sıraya böyle diz. Bunu havuzun içine at. Olur mu? Hadi gel. Gel bakalım. Hadi önce sıraya diz. Hadi sıraya diz anneciğim onları. Hadi sıraya diz oğlum.
Buraya dizdim.
Dizdin mi?
Dizdim.
Peki diğer, diğerleri? Onları da diz. Bak yamulmuş mavi yamulmuş, küçük mavi yamulmuş. Aa kırmızı cip şey itfaiye yamulmuş. Hadi hepsini düzelt.
Aa.
Yardım edin. Help me, help me, help me. Bak yardım istiyor senden şu an. Aferin. Şimdi Mert Celal mavi araba denizin içine atlayacak. Top havuzun içine atlayacak. Ben geliyorum.
Hop.
Hop. Oo. Oo, düştü. Hop. Düştü. Hop. Düştü. Thomas sen de mi? Eyvah sen de düştün. Kaldı itfaiye. Noni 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 noni. İtfaiye de düştü. Jip de düştü. Hepsi düştü. Adam da düştü. <laughs> Şimdi hepsi şık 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 şık. Banyo yapıyorlar Mert Celal. Bıcı bıcı yapıyorlar Mert Celal. Sen de girecek misin yanlarına? Hadi sen de otur. Şöyle şunları kenara çekelim. Hey çekilin bakalım. Mert Celal geliyor arkadaşlar. Çekilin, çekilin. Siz şöyle kenara geçin bakalım. Mert Celal gelecek şimdi. Otur bakayım sen buraya Mert Celal. Şu tarafa. <laughs> Mert Celal. Otur otur. Ne oldu?
Bu büyük.
Ne?
Bakayım. Araba. Ama araba bu bu yaptı.
Araba bıcı bıcı mı yaptı?
Tık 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 tık. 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 Bu bu yaptı. Bunlar var. Şurada var. Burada var.
Bak çizgi.
Evet, çekici.
Bırak hadi.
Hop düştü. Aa, o da düştü. Eyvah, sonuncusu da düştü. Hepsi düştü.
Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Bak bu bu ya bu bu bu.
Evet, bıcı bıcı yapıyorlar. Şimdi Mert Celal hepsi çok yoruldu. Tamam mı anneciğim? Çıkaracağız biz bunları. Hadi bana yardım et. Böyle sıraya diziyoruz. Sen gel bakalım buraya. Hadi sen de gel yardım.
Bir,
Bir. Say bakalım.
iki,
Evet.
üç,
Evet.
dört,
Evet.
beş,
Evet.
altı,
Evet. Ah düştü. Şuraya olsa olur.
yedi,
Evet.
dokuz, sekiz,
Hayır, sekiz. Bir de bu adamı da sayarsak.
dokuz,
Evet, sıraya dizdik.
dokuz.
Dokuz tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz.
Şunu şöyle. Hepsini git. Bak gidiyor.
Hepsini dizdi Mert Celal.
Bak gidiyor.
Nereye gidiyorlar?
İnsan gidiyor ise.
İşe mi gidiyorlarmış? Hepsi aynı yerde mi çalışıyor?
Çalışıyor.
Hmm, demek ki hepsi yer, aynı yerde çalışıyormuş arkadaşlar. Hepsi tek bir yere gittiğine göre. Ama beni bırakmayın. Hayır, gitmeyeceğim. Hayır, bırakmayın. Hayır, hayır, bırakmayın. Hayır, ben gitmek istemiyorum. Eyvah, gitti. Gitti ya. Tüh.
Hmm. Hepsini gittiler.
E, hepsi buradaymış. Anneciğim, bunların hali ne şimdi? Adamı bana verir misin?
Ey.
Adamı bana verir misin? Adamı bana verir misin? Ya benim... Aldım adamı. Yaşasın. Hayır. Bu adam hayır bak çok üzülmüş anneciğim. Çok yorulmuş. Baksana. Üstünde boya olmuş. Kim böyle boya yapmış burnunu?
Buya.
Burnuna bak. Burnuna ne olmuş?
Babu yadım anne.
Sen mi boyadın?
Buyadım buyadım.
Şu burnuna baksana. Senin burnuna ne oldu? Hep boyadın sen.
Gitti.
Bak top havuzu da gidiyor.
O sesi bir ne?
Bu ne ses?
İşe.
Ne?
Bak işaret yapıyor işaret.
İnşaat mı yapıyorlar?
Bak yukarıda işaret yapıyor.
Aa, olabilir anneciğim, bilmiyorum. <laughs> Yakaladım adamı. Mert Celal beni kurtar. Hayır annesi kurtar beni. Mert Celal beni kaçırıyor. Annesi kurtar. Hayır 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 ver bana. <laughs> Maalesef seni kurtaramayacağım. Mert Celal çok güçlü. Allah elimden aldı seni. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Nerede adam? Adamı göster bakayım. Arkadaşlarına göster. Arkadaşlar bizim bir adam var biliyor musunuz? Mert Celal onunla oynamayı çok seviyor. Ama vermiyor bana. Bana vermiyor. Ya bana verir misin Mert Celal? Lütfen. Lütfen. Başka ne varmış ben bir bakayım ya. Top havuzu boş kaldı ama. Hepsi boş kaldı. Bak o kadar yaptık arkadaşlar bakın. Bakın düşmüyorlar. Aa düşmüyorlar bakın. Top havuzumuz düşmüyor. İçindeki toplar düşmüyor. Ana ne kadar güzelmiş. Şöyle gösterelim mi arkadaşlar? Arkadaşlar bakın top havuzumuzdaki toplar düşmüyor. Ve düştü, düşmüyor dedim ama düştü bir tanesi. Sanırım bakayım bant, evet şöyle taktık. Bakın arkadaşlar top havuzumuzdaki bütün toplar yapışmış.
Anne bak.
Efendim anneciğim. Bakın arkadaşlar hop Mert Celal top. Mert Celal bakın Mert Celal top havuzunun içine girdi. Oyuncaklar orada biraz dinleniyor. Mert Celal şu an. Onlar çok banyo yaptı dediler. Dedi. Şimdi Mert Celal dinlenecek, banyo yapacak, bıcı bıcı yapacak ve top havuzunun içinde rengarenk topların içinde banyo yapıyormuş Mert Celal. Nasıl anneciğim? Keyifli mi?
Çevir.
Oh ne güzel. Şıp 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 şıp. Şıp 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 şıp. Dön bakalım. Ya ne kadar eğleniyorsun sen Mert Celal. <laughs> Anne sana yapıştırıyor. Aa Mert Celal, hadi gel bunları sana yapıştıralım mı? Kalk ayağa, ayağa kalk sana yapıştıralım lütfen. Hadi kalk kalk, çok güzel eğlenceli bir şey buldum. Gel. Oy oy oy. <laughs> Gel dön arkana. Dön bir şey yapacağım. Gel yanıma gel yanıma.
Yani.
Gel. Gel bu tarafa geç. Geç bu tarafa anneciğim. Gel bu tarafa. Karşıma. Dön arkana. Arkanı dön arkanı. Dön dön dön. Tamam. Öyle dur. Öyle dur. Bekle. Bekle bekle bekle. Her yerini top yapacağım, tamam mı? Bakın arkadaşlar Mert Celal rengarenk.
Dur, düşme sakın. Şu topları alıyorum. Hop. <laughs> Mert Celal bana bak. Gel oğlum, gel gel gel.
Anneannem.
Aynadan bakacakmış arkadaşlar kendilerine. Kendisine. Arkadaşlar topları çıkardı, hepsini attı. Ama anneciğim çıkarma. Bak arkadaşlar çok güzel bir şey göstereceğim. Ama çıkarırsam nasıl gösterebilirim ki? Göremezler arkadaşlarım. Şöyle kalsın. Sakın çıkarma. Sen de yapıştır. Hadi sen de kendine yapıştır. Hadi sen de yapıştır. Bak çok eğlenceli. Evet, şu topları alalım. Hoppa. <laughs> Mert Celal çok güzel top havuzuna girdi. Sonra bütün toplar Mert Celal'e yapışıyor.
Bak kendimi
Evet, topuşuna da yapayım mı? Hmm, evet, şu şuraya bir topuşuna hop yaptım.
yaptım.
Evet, sen de yaptın. Ben de bak. Mert Celal bana bak. Çok güzel. Şimdi biraz daha yapalım. Şuraya da yapalım. Şuraya da yapalım. Sonra hmm, evet, buraya da yapalım.
Bak.
Şuraya da yapalım.
Bak.
<laughs> Allah düştü. Bir dakika. Tamam tamam, elleme. <laughs> Hop. Yüzüne de yaptım. Hop. Hop. <laughs> Sen çıkar, ben yapıştıracağım. Mert Celal bütün... Ne oldu?
Allah.
Neden alıyorsun?
Allah.
Arkadaşlar Mert Celal tamam sıkıldı. Mert Celal'in oyun süresi bu kadar. Oyuncaklarımız burada kaldı. Zavallılar. Sen onları neden attın oraya? Ha?
Açtım.
Attın. Top da burada kaldı bak. Mert Celal arkadaşlar hoşça kal diyeceğim mi?
Güzel.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Biz birazdan belki şu topları bir düzeltiriz. Ondan sonra şu oyuncakları da kaldırırız. Mert Celal biraz daha oynamaya devam eder. Sonra biter oyun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ay.
Güle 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 diyeceğim mi?
Ay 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 ay.
Tamam, oynayacağız yine, güle güle diyeceğim mi arkadaşlar?
Güle güle.